Muhteşem göl manzarası, 2.7 milyonluk kapısı, ormanları. Bugün sizlere Sakarya Üniversitesi ve kampüsünü tanıtacağım. Sakarya Serdivan'da ahan da burada kalıyor. Konumu ve manzarası müthiş. Başta söylediğim gibi ben bu kapıdan geçecek ne iyilikler yaptım dedirtecek giriş kapısı var. Ve gece de ayrı bir güzel. Bir de kimliksiz girmeye çalışırsan. Şu anda saray kapımızdan girdik ve yürüyoruz. Seni uzun bir yol bekliyor. Ama korkma, dolmuşlar kampüste bedava. Yanına bakarsan Amerikan futbol sahasını göreceksin. Şimdi ilerliyoruz. Yolumuz çok uzun. Burası Besyo. Peki nerede bu Besyo? İşte burası kampüs. Burada girişi. Biz buradayız. Gayet güzel bir fakülte ama Saü'de değil Subu'da. Buradan çıktık. Böyle geldik. İşte orası bu göbek. Göbeğe gelmeden karşılaşacağın şeyler. Bolca ağaç, yürüyüş yolu ve bir de mis gibi hava. Buradan da çıktık, yürüyoruz ve sadece öğrenci işleri var. Karşısında Fen Edebiyat Fakülteleri ve minik bir tane kantin var. Şimdi yeni durağımıza gidiyoruz. İşte burası. Burada otobüs durakları ve siz okula geldiğinizde yapılmış olacak kantin var. Haydi biraz daha ilerleyelim. Sağımızda cami, kafeler ve ATM'ler var. Buranın boş göründüğüne aldanmayın. Asıl yiğitler ATM sırasında belli oluyor. Sol tarafımızda ise Saüsem yani sürekli eğitim merkezi var. Düz ilerledik. Oradaki turuncu bina merkez kafeterya. İçerisi tadilatta. Bu yüzden gösteremiyoruz. Yemekler 3,5 lira ve gayet güzel. Önünde güzel bir bahçe var. Bahçede de kendisini hiç açık görmediğim süs havuzu. Genelde kenarda oturup bir şeyler içiliyor. Saüsem ve kafeterya arasında kocaman bir saha var. Burası helikopter sahası. Genelde burada paraşüt uçuranları, voleybol oynayanları ya da açılmış tezgahları görebilirsiniz. Bu bölümlük bu kadar. Güzelce kampüsümüzü gezdik. Ama daha gezmediğimiz bir sürü yer var. Daha minik dostlarımızdan, snap çekme mekanlarından, mükemmel fakülte binalarımızdan bahsetmedik. Bu kampüsü tanıtmak hayli uzun sürecek. Part 2'de bunlardan bahsedeceğiz. Fakat şimdi kısaca kendimizi tanıtalım. Biz kampüsün sesiyiz. Birinci sınıfken iki kişi kurduk bu kocaman ekibi. Amacımız tüm öğrencilerin sesi, herkesin dostu olmak. Bir senede büyük işler başardık ve başarmaya devam ediyoruz. Sen de bize katılmak istiyor ve kendini iyi bir şekilde geliştirmek istiyorsan bize mail, Instagram veya Twitter yoluyla ulaşabilirsin. Hangi işte iyi olduğunu düşünüyorsan o işte bizimle birlikte başarılı olabilirsin.